Herkese selam arkadaşlar, yeni bir One Man Squad videoma hepiniz hoş geldiniz. Her zamanki gibi Livik haftasındayız. Şöyle bir mekana doğru da dalışımızı yapacağız. Şu anda benle beraber yedi kişi mevcut. O on kişi. Baydık. Çekemedim onu, çekemedim, çekemedim. Kilimizi alalım en azından. Bunu da aldık. Bunlar ne yapıyor lan burada? A F K kalmış bunlar değil mi? Bir kişi daha geliyor. Yakın olan altımda ya. Benim bölgemdesin Karabasan. Evet. M dört'te bulduk. M dörde geçelim. Gördüm seni. Acele etmesek alacağız adamı ya. Tüh. Şansımı deneyeceğim resmen. Yeter de. Aha. Çaldırdık, gördün mü? Adam arkamdaymış bu arada. Evet, çıktı mı bu adam buradan? Bir dakika. Bir tane kilimizi çaldırdık. Bir adam da kaçtı buradan. Neyse, ortaya doğru oynayalım artık. Böyle atsak yanar herhalde. Yandı. Bunu da çektik agam. Burası şu anlık bize ait. Şu ortayı bir açalım artık.
Bu arada arkadaşlar videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayalım. Etrafımızda kimsecikler yok. O yüzden sakin sakin inelim. Ana. Dur geldim. Ha, bunlar yapay belli. Oo, iki kişiler lan bunlar. Bir kişi de burada mevcut. Ahmet'i aldık. Tepeye mi çıktı onlar tepeye? Birinin canı yok. Tamam, baygın. Adamının zaten kaldırması var kanka. Sen niye uğraştın onu anlamadım. Farkında mı değil? Burayı açtılar sanırım. Gördüm. Hallettik. Ses yaptık ve çok açığız. Burada burada adamı. Görüşüm var evet gördüm ama baydılar onu. Ben çalamadım be. Yapamıyorum abi ben. Çalma işini yapamıyorum galiba. O güzel vurdu.
Gördüm kayada. Bu sefer çaldım galiba. <laughs> Birebir kaldık. Evet, direkt şunun üstüne çıkacağım. Şuradan oynayacağım. <laughs> Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. on altı kilimiz vardı. iki bin dört yüz otuz bir hasarla videoyu bitirdik arkadaşlar. Ee, videoyu beğenip kanala abone olursanız çok sevinirim. Şimdiden herkese teşekkürler. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.